Evet, şimdi ben burada biraz sıkıntı çekiyorum bu düz haritada ya.
Lan Zafer.
Ya Zafer.
Zafer A F K.
<laughs> Tabii pite girdi. <laughs> Pite girdi.
Kimdi o pite giren?
Pite mi girdin?
Arkadaşlar şu an sıralama turu başladı. Birbirinize girmeyin. Ya siyah.
Saat.
Siyah çekil önümüzde.
Saat mümkün değil, yol vermem Saat.
Ya siyah. Siyah.
Vur tutmaç.
Saat.
Öldür tutmaç.
Saat.
Ya siyah niye var?
Kariyerimi mahvetti.
Kadir Bey, Sofu kaç saniyeyle geçti bize? Dur çok merak ediyorum. Kaçar saliseyle geçtiler ya? <laughs> Abi tam finişte bir tane vurdu ya. Sofu iyi yarışıyor bu arada. Abi Sofu iyi yarışıyor. O saliselerle geçmişler.
Arkadaşlar sakin olun.
Hilmi.
Hilmi Hilmi'ye bak.
yüz puan aldı.
Hilmi arabaya alıştı.
Bir şey söyleyeyim, bu yarış çok kızışkın olacak. Hilmi, Sofu, İbrahim, Mehmet abiler önde bitirmiş. Bizi zorlu bir yarış olacak. Mimar bak, mimar geride bak. Mimar da geriden gelecek.
Hadi lan. Hadi lan.
Kızışkın, kızışkın.
Kızışkın.
<laughs> Ben ona gülüyorum sahili.
Burada iki pit istiyordu, ben hatırlıyorum. Tecrübe arkadaşlar. Tecrübe. Uy. Hilmi dikkat et kardeşim, kafa atmayalım.
Son ikinci misin? Son... <laughs> O ne, birisi bekliyor.
Ya olsun ya.
Sofu.
Resmen. Abi
Hilmi. Hilmi geliyor Hilmi.
Araba bitti bitti. Araba bitti.
Mahvolduk.
İbrahim çok kötü giriyor. İbrahim çok kötü giriyor. Hilmi.
İbrahim Kıvılcım.
Hilmi birbirimizi biçmeyelim kardeşim. İbrahim çok güzel döndü bu arada. İbrahim birbirimize biçtik.
Ya.
Burada bir, bir fren yapayım da şu aradan. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sal tekerimi sal.
Hilmi vurma.
Ya Sofu ya.
Hilmi
Ya içime girdi, git buradan ya.
Bura birdi bu arada, pardon ya.
Hilmi canın kaç ya senin? Çok duman çıkıyor senden.
İbrahim bir döndü.
Ya Suat.
Sakin, sakin arkadaşlar, sakin.
Kim girdi pite?
Suat girmiş Suat. Mavi Suat sen değil misin o?
Bunlar tecrübe Hilmi kardeşim. Bunlar tecrübe. Ama piti çok kötü. O kadar kötü pit yaptım ki abi. <laughs>
Ya.
O kadar kötü pit yaptım.
Ben pite hiç girmesen ne olur ki?
Benzin bitiyor bir yerde.
Kardeşim sen.
Yo,
Pitte nasıl ceza yiyebiliyorum ya? Pitte
Ben de yedim İbrahim. Ben de ben de yedim İbrahim.
Duvardan yedim herhalde.
Duvardan trek şey Volas mı ne o? Volas.
O ne ya?
Çok iyi. Çok iyi.
Nereden giriliyor ya?
Pite, pite her yer.
Piti bulamayanlar var aramızda.
dokuzuncu turdayım, pite giremedim.
Biçilmezsek geçeceğiz. Biçilmezsek geçeceğiz.
Ya Sofu ne yapıyorsun ya?
Ulan Berkay sen var ya.
Ya Muhammed.
Ay,
Oğlum köşeden gidiyorum yine gelip ona çarpıyorum lan. Bak kenardan gidiyorum.
Ne güzel çarptım.
Kim o?
Ya.
Kim, kime, kimi şey yaptım ben?
Ben.
Aa mimar da girdi şeye. Bak.
Bak ya.
Tamam burada benim suçum olabilir.
Mehmet abi.
Berkay sen girmedin mi?
Zaten
Ama öncekinde Yine geldim çarptım.
Mehmet abi.
Muhammed siz girmediniz mi?
Girmedim.
Abi keşke girmeseydim ya. Birinciydim.
Evet birinciydim. Aa benim fuel yetmeyecekmiş. Low fuel diyor.
Berkay sen?
Benim de low fuel diyor.
Mimar hayır, mimar hayır, mimar. Mimar hayır. Mimar birbirimizi bitiririz.
Yeter yeter yetişir yetişir.
Birinci oynamam lazım.
Yetişir şurayı dönersen bitti oyun. Oyun ne yarış.
Ya abi niye pite girdim ben?
Yetişti yetişti yetişti. Lan yetişmedi.
İbrahim çekil.
Sür lan araba.
Hayır, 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 abi.
Birinciydim ya.
Güzel, üç iyi. Bu, bu haritada üç iyi.
Pite girmek hataymış bu arada.
Abi.
Taktiksel zekalılık yaptım orada ben pite girmeyerek.
Yani var ya.
Hiç, hiç mi girmedim Berkay?
Girmedin mi?
Hiç sıfır pit.
Ya o zaman kaza yapmadın ki siz oyun başı biz otuz
Ben de
Evet evet ya şimdi öyle bir durum var. İlk oyun başı çok kaza yaptık bir. İkincisi pitte de çok vakit kaybettik ya.
Ulan ya yüz metre kala benzin bitti ya.
<laughs> Muhammed harbiden sen üstteydin, beşe düşmüş.
Ha geldi bir de beni blokluyordu son anda. Benzini bitti, şu yolun ortasında bekliyor.
Yok beklemiyordum, bir de beni şey alıyor. Şeffaf alıyor, sen çarpamazdın.
Ha, iyi bari.
Tutmaca şey bindirdim tur.
Aynen.
Hilmi sen kaçıncı bitirdin?
altı.
<laughs> Hilmi canı sıkılmış.
Yani.
Evet.
Çok fazla hasar yedim ilk başta ya.
Evet evet pit, mecbur pit yaptırdı.
Hilmi, istersen biz tır alalım, sen Ferrari al.
Bak Sofu.
Sofu, Sofu sonuncu olunca altı F dört çekmiş banlanmamak için.
Aynen.
Osman kardeşim gel.
Oo tutmaç.
Elinden gidelim bir de biz ya.
Banladım ben Suat hallettim.
Tamam.
Allah.
Ya bak işte. Lan.
Kardeş kardeş gidebiliriz ya.
Allah'ım yarabbim ya.
Allah
Yo biri giderken vurdu bizi.
Hilmi gördün mü beni?
Eyvahlar olsun ya.
Ya.
Çok kötü vurduk bu arada.
Aldı götürdü birisi ya.
<laughs> Ben ben.
Dönmüyor.
Ya sarı sarıyla sürekli kafa kafaya girip duruyoruz Mehmet abi.
Ahmet sal benim Ahmet.
Aa,
Ya ben hiç şey yapmadım.
Kaldı canım ya.
Kaç.
Evet abi birbirimizi yedik ya. Ama sıkıntı yok Mehmet abi. Ah bunu ya çok iyi döneyim diye kötü döndüm ya.
Selamünaleyküm.
Ya o kim abi ya?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ne oluyor burada ya?
Sıkıntı yok, grubu yak.
Hayır ya.
Oy,
Ya.
ya abi zincirleme kaza yedik ya.
Osman.
Abi önüm full duman, önüm full duman.
Baha koptu gidiyor.
Zehir atıyor zehir.
Helal bana çarptı orada ya.
Yol görünmüyor.
Abi bir tane win alayım yeter bana ya.
Mimari ittiriyorum, sıkıntı yok.
Kaç can kaldınız Allah aşkına bunlar ne?
Ya Berkay sen gene mi koptun önden? Eyvah.
Hayır ben en arkadayım.
Ha, güzel o zaman güzel.
Muhammed koptu bir sefer. Ya Baha koptu.
Ben değil Baha önde ya. En önde Baha var.
kırk dokuz canım var benim ya.
otuz kaldı bence.
Sizin kim arkamda?
Şey Suat Baha'ya bir şey yapar mısın ya nazar?
Baha'ya benim nazar yapmama gerek yok.
Lan gene bak sona kaldık biz, anlamadım ben bu.
Çok iyi bir oynuyor.
Nasıl oldu bu iş ya?
Ben pite giriyorum ya.
Mehmet abi.
Arkadaş neredesin ya? Yokluğunu arıyorum kardeşim.
Evet Mehmet abi.
Ben sırf arkadaki tayfaya denk geleceğim diye pite giremiyorum ya.
Abi Baha'ya nazar değdi bu arada. <laughs> Görev başarılı.
Suat full çık. Suat acele etme.
Evet abi. Aynen öyle yaptım. Evet Mehmet abi ne diyorsun? Bence iyi. Mehmet abi bak birbirimizi biçmeyelim abi.
Evet aynen.
Kardeş kardeş biz seninle birincilik ikincilik yarışı yapalım.
Tertemiz.
Ne diyorsun abi?
Tertemiz.
Mehmet abi inanma abi abi
Be- Berkay Tum
İlk
inanma abi bak
diyeceğim bana.
viraja kadar böyle
Yok
bana da öyle dedi.
anlaşıyoruz. Sonra ilk viraj.
altıncıymış.
Mehmet abi.
Abi bana da öyle dedi bak.
İlk defa görüyorum seni.
O Baha Baha'ya büyük nazar değdi bu arada.
Ama benim şeyim yok ya. Canım yok.
Evet evet.
Pit yapacağım da piti bulamadım biraz önceki tur.
Çok iyi.
Ah lan.
Baha şu anda yanılıyordur kesin.
Ha şimdi buldum.
O pite pusan kimdi ya?
Baha Baha çarptı orada pusmadı.
Çok iyi döndük bu arada. Evet formumuzu yakaladık arkadaşlar. Formumuzu yakaladık. Tekrardan sahalardayız. Ya bu ya bu çıktı ya Allah'ım ya. Ya ya hem kendini yedi hem bizi yedi. Kim o ya? Allah'ım.
Muhtemelen Baha. Birinciydi az önce.
Aynen birinciydi.
Tamam sıkıntı yok. Hala duman çıkmaya başladı o kazadan sonra ama hala iyi durumdayız. Evet penaltıyı göze aldım. Kötü dönüş neydi böyle Allah aşkına. Mehmet abi sen benden hızlısındır şu an ya. Mehmet abi yetişiyor.
seksen beş benim canım. Senin kaç?
yetmiş altı.
Çok fark yok o zaman.
Abo.
Lastikler lastikler de önemli.
İbo ne yapıyorsun İbo?
Ya Berkay.
İbo ne yapıyorsun İbo?
Ben aynı anda.
Ya kendi kendine kaza yaptın bir de Berkay diyor.
Yani aynı.
<laughs>
Çekil kardeşim, hızlıyım işte ya.
Kardeşim aynı araba nasıl hızlısın?
Benim yeni pitten çıkmaydı. Her şey sıfırdı ya.
Oy güzel güzel kaza yaptıysa o zaman.
Dumanı çıkıyor benimki kadar şu an. Ben daha hiç piste girmedim.
Hilmi?
Artık girdin.
Girmedim.
Gireceğiz mi?
Şimdi bir pit daha gerekecek. Bu arada birinci olabiliriz.
Ya.
Benim benzin yetmeyecek.
Mimar sen misin?
Evet.
Sen kaçıncısın? Tur mu indirmeye geliyorsun sen bize?
Yeni pistten çıktım. Yo altı altı.
Ya kim o önümdeki?
Pistten çıktım ben.
Zafer'miş.
İbrahim bu sen misin duman çıkan?
Valla benim kaybedecek bir şeyim yok. Benim canım az.
Ya Zafer.
Gelirsen
<laughs>
Allah'ım ya.
İbrahim ne haber?
İki kere ceza yedirtti beni ya.
İbrahim ne haber İbrahim?
Eyvah eyvah ya.
Ciddi olamazsın ya.
Suat gelme.
İbrahim ben geliyorum İbrahim. Penaltı yedim.
Evet penaltı.
Tamam, sıkıntı yok. Güzel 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 güzel. Şeye bakıyorum.
Aa birinciyim.
Ya girdim ben onun için birincisi.
Olsun birinciyim.
İbrahim geliyor. İbrahim geliyor.
Geliyorum.
İbrahim. İbrahim hata yaptı.
Oğlum sonuncu oldum lan.
<laughs>
Bir pite girmeyle.
Kez giriyorum. Muhammed
İbrahim.
Ya, oldu İbrahim Muhammed.
İyi dönerim Suat.
Aynen. Yok arkamda Osman varmış. <laughs> Ya Osman sen bu oyunu bir şey yapamadın lan.
Dikkat edin.
Ne oldu sana?
Ya yapma oyun ya.
İbrahim.
Mimar sen nereye gittin?
Oldum abi. Sen nereye gittin?
Hayır ben de gittim.
Suat.
Görüşürüz.
Yani şurada tutmaca çarpmayayım diye.
Öğrettiği gibi yollarımız ayrıldı.
<laughs> Aynen aynen.
Ya.
Tutmacı bir şey yapmadım gördün ya.
Osman <laughs> ne güzel viraj dönüyor ya.
Girmem lazım ya. Ben yanlış yaptım ya.
Hilmi.
Sıkıntı yok.
Allah.
Dumanların Hilmi.
Mehmet abi pit hatası mı yaptın abi?
Eee.
Oğlum ya abi bu nasıl bir denk gelme ya?
Abi bak ayarlasam bu kadar olmazdı ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Çarpamazdım ya.
Sen de Hilmi.
Sıkıntı yok arkadaşlar, halledeceğim.
Ben sen de değilim.
Allah'ım ya.
Evet.
Muhammed pite girmeden önce birinciydi. Şu an aslında Muhammed ilk üçte.
Hayır.
Ona göre yarışacağız.
Evet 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 çok doğru. Bunlar şimdi pite girecekler sonra onun için. Oo ne kadar hızlı geldin sen bana.
Aynen öyle. Kardeşim canavar gibi geliyoruz, haberin olsun.
Ee, onun şey şey olduktan sonra. Suat çok hızlı geliyorsun ama böyle olmaz ki.
<laughs> Ya Osman.
Suat.
Muhammed biçme biçme Muhammed biçme.
Ay.
Muhammed biçme.
Tamam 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 tamam.
Pite bari girme.
Ya İbrahim ya.
Bak ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım gördüm ya.
Tamam sıkıntı yok.
Ya piti geçti.
Yok burada burada yok, yedik birbirimizi yedik
Bak.
Benimki de çalışmıyor.
vallahi.
Aynen. Vallahi yapacak bir şeyim yok Suat ya.
Evet burada yapacak bir şey yok. Ya bu çok kötü bir denk gelme bu arada. Öndeki ikiliye yetişmeden hasar yiyoruz.
Evet, evet. Aynen. Öndeki ikiliye yetiştim ben bu arada.
Peki.
Ya İbrahim.
Allah.
Hızlıyım hızlı hızlı.
Eyvah eyvah eyvah. Al, lan ikincilikten
Çekil.
İbo.
altıncılığa düştüm ya.
<laughs>
Ya!
<laughs> İbrahim oldu.
Ne oldu lan İbrahim, ne oldu lan?
Yedincideyim.
İbrahim'e ne oldu öyle?
Ya.
Allah.
Muhammed.
Ya ne oluyor ya?
Oy Berkay geliyorum. Sonunda birinciliğe yaklaştık. Berkay geliyorum Berkay. Son iki tur.
Allah.
Muhammed.
Kardeşim.
İbo.
Finale doğru.
Nasıl oldu öyle ya?
Berkay.
Nazar
Abi yine yaldır yaldır geliyor Mehmet abi.
Berkay. Ya Berkay öyle bir spin
Muhammed.
Mehmet abi.
attı ki.
Al işte.
İbrahim.
Penaltı gelecektim bu arada Suat.
İbrahim bak Suat'ı vuruyorsun dışarı, biz bir
Sen pite mi girecektin Berkay?
Aha, aynen.
iki oluyoruz.
O zaman
Benzinim sıfırda.
Abi yakalayabilirsem.
o zaman bizim arkadakilere dikkat etmemiz lazım. Oo İbrahim geliyor.
Ah ceza yedim ya.
Çok güzel. İbrahim'in hızı bizden iyi bu arada. İyi geliyor ya.
Mimar. Mimar gelme.
Pitten çıktım abi ben. Pitten yeni çıktım abi.
Ben de ben de ben de. Ben de sana pitten çıkarken vurdum.
Son tur mu? Son tur mu?
Yavaşla diye.
Son tur son tur bitti. Vurmanız lazım.
Hayır.
Vur.
Abo.
Ya Mehmet abi.
Çok iyi. Oy aman aman aman.
Mimar.
Aa,
Yapacak bir şey yok.
Ah be.
<laughs>
bitmemiş.
Oy İbrahim.
Bitmedi.
İbrahim.
Ben bitti diye fren vurdum.
Oh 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 oh.
Süper, süper İbrahim.
Çok güzel.
Ben bir de kenara vurdum ya.
Ah be.
<laughs> Mehmet abi yetişir misin İbrahim'e?
Süre yavaş mı aldım? Ben, ben İbrahim'e yetiştim yetiştim de süre yavaşlatması lazım.
Oy. İbrahim'in ilk elden de puanı yüksek herhalde. İyi olur bize.
Mimar da arkamızda ha. Biz birbirimizi atsak mimar da bizi geçecek. Aa bana niye yavaşlatma verdi?
Olur olur.
Aa mimarı geçirtmeyin. Mimar bizim önümüzde ya.
Benim benzin bitmiş.
Geçtim abi.
Mehmet abi.
Benim benzin. Ne alaka?
Bu kim?
Benimle yarışan.
Mehmet abi.
Geçiyor beni ya.
Evet arkadaşlar.
Ya
Hayır
Mehmet abi.
Berkay!
ya.
Şu anda benimki de bitti abi.
Ne oldu Hilmi?
Zorlu bir yarıştı, keyifli bir yarıştı ama
Ya Berkay.
Bu ne ya? Herkes geçiyor.
Sen benim hakkımı yedin.
Nasıl hakkımı yedim kardeşim?
Ananı geçiyorum geçiyorum.
<laughs>
Gelmeyin lan gelmeyin lan.
<laughs>
Abi gitme. Berkay son saniye geçti beni.
Oy Muhammed'i de geçtim.
Ya.
Ya yine benzinim bitti benim, ne kadar benzinden yana sıkıntı yaşadım.
Ya Allah, dördüncülüğü kaybettim ya.
Hilmi nasıl ezdim seni orada?
Ya Berkay beni ben, ben de şey oldu bu arada, baga girdi. Havada beni geçtikten sonra sürükledin arkandan.
O oluyor İlmi ya.
Aynı izledim ben de.
Bu ne? <laughs> Bu ne?
Genel sıralama gelsin.
Oy on kere finish'e ulaş, on kere birinci ol mu başarımı kazandık biz? Bir bayrak gösterdim.
Oy Suat.
Efendim? Oy Berkay.
Bir puan.
Puanlar çok yakın.
Mimar çok, herkes çok yakın ya.
Oy.
Bak
Ben
Terbiyesiz.
Muhammed de biraz açılıyor.
ikinciliğimi alayım yeter bana. Bana ikincilik yeter.
Son yarışta o dörtlüden kim birinci olursa o oyunu kazanabilir. O derece yani.
Suat oynuyoruz o zaman.
Nasıl ezdim seni?
Eyvah, ben net kafam karışacak benim burada.
Abi burası en zor.
İlk turdan pitteyim ben
Aynen.
İğrenç ya.
Öyle çok zor pis.
Biz sondan başlasın.
Osman gene öndeyiz.
Aynen.
Ya. Birbirlerini yesinler.
Evet
Biz arkadan geçeriz.
Sıralama turu, sıralama turu.
Sıralama turu değil.
Sıralama turu değil anladım ben onu.
Ya bu kim?
Kardeş kardeş giren o Allah. Osman.
Abi arka arka. Arka mükemmel iyi. Abi,
On araba var burada.
Yani
abi canını seven buradan kurtulsun. Şuradan acilen kurtulmam lazım.
Bir dakika tutmaç bir dakika.
Ay çok güzel döndüm orayı.
Ahmet çekil.
Buradan acilen kurtulmamız lazım.
Çekildim. Allah.
Tutmaç,
Mimar yürü git, Mimar yürü git git bas bas bas.
Çok güzel, çok güzel.
Odağım dağıldı.
Buradan kopmam lazım. Buradan kopmam lazım.
Aa bana niye şey verdi?
Ya bu pembe kim?
İbo.
O çirkef oynuyor İbo ya.
Çok iyi vurdum.
Oy çok iyi.
Suat'ın dönüşünü gördünüz mü? Arkadaşlar Suat çok iyi oynuyor. Suat çok güzel döndü orayı.
Suat duman çıkıyor.
Mehmet abi sen çok hızlısın niye? Mehmet abi çok hızlı.
Allah.
Seni.
Mehmet abi sana yol vereyim abi. Al geç abi. Tamam yeter ki benimle uğraş.
Ben pite giriyorum o neymiş ya.
Bu yeşil kim ya? Bu yeşil kim? Ben de uğraşıyor.
Ben kimseyle uğraşmadım yalan
Oy Berkay.
Kardeşim nazar değdirme bırak zaten.
Berkay.
Süremiyorum arabayı.
Berkay penaltı yedim ne diyor?
Kardeşim mimar birinci mimar.
Baba pit pit şeyi var hadi. Hakem.
Ne? Ne?
Ya bak, hakem.
İhlali.
Pit ihlali önüme çıktı ya. Bu ne böyle?
Allah. Lan oğlum.
Oğlum bu ne?
<laughs> Hayır mi?
Berkay sal beni, sal beni Berkay.
Arkası attı arabanın ya.
Arkası mı attı?
Bir attı araba.
Aynen. Ters döndüm ben de. Vay tutmaç ses çıkmıyor bak.
Oo İbrahim. Şimdi arkadaşlar mimar mimar sıkıntı.
Kral.
Ben ikinci olursam birinci olacağım. O yüzden ben en kötü ikinci olmam lazım.
Suat'ı düşürün, Suat'ı düşürün.
Öyle mi Suat?
Hayır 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 Muhammed ya ben her pitten çıkışımda niye Muhammed'e denk geliyor?
Ya bana ikincilik yeter Suat. Sen bir ol.
Ya kral.
Tutmaç geldim.
Osman senden uzaklaşmak istiyorum ya.
Kardeşim isteyerek yapmıyorum.
Biliyorum ben de sana çarpmayayım diye.
Hayır spin attım.
Çok iyi.
Ben, ben yeni çıkardım arabayı ya.
Berkay pitten çıkıyorsun gördüm seni.
Kardeşim arkandayım.
Gülme komşuma. Öyle bir şey oldu bana.
Eyvah eyvah. <laughs> Ya Osman!
Muhammed bir dakika.
<laughs>
Ben hiçbir şey yapmadım.
Abi Osman'ın hiçbir suçu yok orada var ya.
Bak bu morlu mimar ikinci tura atıyor ya, onu söyleyeyim ama.
Al o zaman.
Bak işte ya. Gel lan sen buraya. Bu sen istedin.
Çok iyi gidiyoruz bu arada ya.
Ya Osman.
Oy çok iyi oldu Osman.
Mehmet abi duman çıkıyor gibi abi senden.
Evet ya, spin attım yanlışlıkla.
Mimara-
Gelmiş bir ya.
Mimarın kaderiyle oynadı.
Ama Suat şimdi senden de çıkacak Suat.
Öyle diyorsun. <laughs> Penaltı yaptı. <laughs> Dümdüz, dümdüz girdik.
<laughs> Böyle bir üç saniye daha devam ettim önde.
Mehmet abi. Mehmet abi.
Suat.
Oy bence bence uz- ucuz atlattık.
Sözümü
Daha da kötü olabilir.
Geliyorum Suat.
Mehmet abi sen piste girmediğin her tur sana sıkıntı yazar.
Piste.
Pite pite.
Pite gireceğim şimdi gireceğim.
Duruyor ya.
Yeter mi acaba ben?
Osman'ı dört kere gördüm oyunda. Dört kere Osman'ı gördüm.
beş turdur hiçbir yere çarpmadan sürüyorum.
Bravo.
yüzde yüz canım var.
O kadar sürüyorum sürüyorum hala.
Bana denk gelmemişsin.
A yirmi. Hilmi ne yaptın Hilmi?
Gene kafam karıştı ya.
Hilmi.
Lan nereden attı beni?
Hilmi sola dönecekken.
Oyunun başına attı beni.
Hilmi space mi space mi bastın Y falan?
E- evet.
Ona basmaman gerekiyor.
Basmaman
Nasıl bas? En yakın yere atıyor.
O bir- O bir tur yediriyor ya.
Basacak ki.
Abi Suat nerede geldi?
Ha. Sıkışınca. Ha? Mimar ne oldu kardeşim?
Korktum şu an. Tutmaç pite mi girdin sen?
Evet, sen girmedin mi?
Oh, aa, girdim girdim rahat rahat gidiyordum. Suat geldi şu an. Bak korkmaya başladı bak şu an sağ sol çarpıyor.
<laughs>
İbrahim.
Mimar sen kaç pit yaptın?
Bir.
Ben hiçbir yere çarpmıyordum diyorum.
Sen?
İbrahim.
üç.
Geç Mehmet abi geç. Geç. Allah aşkına geç.
Ben de kanıyorum ya. Üç.
Ee, iki de var. Bir bende bir ya.
Korkutarak geçiyorum bildiğin.
Allah bari.
Ben de bir ama ben daha sen daha taze pitsin herhalde ya. Ya çünkü ben yani oyunun başların daha başlarında girdim.
Daha
Benimki yıpranmaya başladı.
Abi ben sıcağım ya şu an.
Yani literatüre yeni kelimeler kazandırmaya devam ediyoruz.
Şimdi arkadaşlar benzin yeter mi ne diyorsunuz?
Sıcak, sıcak.
Lastikler gitsin boş verin. Benzinler yeter mi?
Yetmez.
Lastik önemli bu arada.
Benzinler yetmez Suat.
Yeter Suat yeter.
Yani ben ikinciliğe oynuyorum şu an
Yeter, yeter Suat, Allah
yeter, yeter.
genel birincilik için. İkinciliğe oynuyorum.
Yeter, yeter.
Birinciliğe, birinciliğe baş.
Suat'ı geçin. Lütfen Suat'ı geçin.
Ama benzin yeter mi? Hadi bakayım devam o zaman.
Ya yeni çıktım pistten.
Ya ne
Ya.
Benim genel sıralamada on bir puanım var Suat.
Pitten çıkanlara niye denk geliyorum ya?
Şu an amacım seni geçmek ona göre.
Allah
Lan
Oyda evet.
Pitten çıkanlar hep bana bir
Oğlum sen bana tur mu bindirdin?
Olabilir İbrahim çünkü arkamda değilsin.
Allah.
Nasıl ya İbrahim, sen daha demin benim arkamdaydın.
Evet abi.
O benim tekerler gitti. Teker ağlıyor. Teker sıfır.
Maç.
Suat o kadar yakın. Oo.
Hilmi.
Çok ileride o zaman.
Maç.
Berkay sana çarpmamak için çaba sarf ediyorum ama olmuyor.
Abi Mehmet abi üçüncü şimdi, o da tehlikeli ha.
Son tur. Son tur. Geç İbrahim.
Ben on bir puan ya.
Çok kötüyüm ya. Sonuncu.
İbrahim niye duvara kapatıyor?
O heyecandan oldu.
<laughs>
Yolu boş görünce bir heyecan yaptım.
<laughs>
Final turu.
Bitirdim ben.
Lol.
Aa, ne ara bitti ya?
Nasıl lan, ben de bitirmiş oldum.
Bilsem pite girmezdim ben ya.
Şimdi şöyle, eğer ikinci olursam üç oyunda da bir ikincilik sağlıyorum. O yüzden ben birinciyim.
Genel totalde birinciyim diyorsun. <laughs>
Aynen. Şimdiden yerimi hazırlıyorum ben.
Evet, ben şimdi merak ediyorum. Ben birinci mi oldum acaba? bir ile ikiye puan farkı var çünkü. Sen kaçıncıydın son yarıştan önce Mimar?
üç galiba.
Oy, belli olmaz. Ben sana söyleyeyim. Hiç belli olmaz.
İkinci Berkay'dı.
Yani ben olduysam da bir iki puan olacak ya da berabere kalacağız.
Hani Hadi ben olayım hadi.
Evet, nefesler tutuldu. Nefesler tutuldu.
Altın mı gümüş mü?
Aa, bir puan.
Bir puan.
Bir puan.
Puanla ya.
Ya
Ben orada şeydeki puanla.
Sıralama turundaki bir puan.
Evet.
Hocam bir puan da, hocam bir puan da.
Osman nasıl ezdim?
Hocam bir puan nereden kırdınız?
Aferin Taş.
<chuckles>
Ay, mimar ya.
<laughs> Ya bu nasıl oldu ya? Olsun, gümüş aldım gene de.
Hoş, valla en keyiflisi bak dediğim gibi formül oluyor. Formülalarda hata affedilmediği için daha böyle baş başa geçiyor. Hoşuma gidiyor formüller ya. Hızlı turu en hızlı turdan mı aldık bir puanı? <laughs>
Kim birinci oldu ya?
Ben bir puanla oldum.
Bir puanla.
Bir puan. Son yarışta da beni biri geçse mimar birinciydi. Ben ikinci yapmasaydınız.
Niye geçemiyorsunuz?
Ben üçtüm de çok öndeydi Suat ya.